21. soruda kenarı bir birim olan eşkenar üçgenler kullanılarak bir oyun alanı oluşturulmuştur. Bu oyun alanında kenarı bir birim olan eşkenar üçgenlerden birinin kenarına yerleştirilen bir çubuk her hamlede o üçgenin diğer kenarlarından birine taşınmaktadır. Örneğin aşağıdaki şekilde başlangıçtaki konumda bulunan çubuğa art arda uygulanan iki hamle gösterilmiştir. Buna göre bir çubuğun şekil 1'deki konumdan şekil 2'deki konuma taşınabilmesi için en az kaç hamle yapılmalıdır? Üçgenin diğer köşelerine değdirmemiz gerekiyor. Mesela burada şu üçgenin şöyle bu köşesine değmiş. Ardından şu köşesine değdirebiliriz. Sonrasında bu köşesine değdirebiliriz. Ardından buraya, sonra buraya, en sonunda şu köşesine, sonra buraya, buraya, üç köşesini de tamamladık. En son şekil 2'deki hale getirmemiz gerekiyor. Diğer taraflardan dolanırsak en az koşulunu sağlamayacağımız için şimdi hamle sayılarını sayalım. Şurada ilk hamlemiz 1, sonra 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve en son olarak 8. hamleyi yapıyoruz. O zaman cevabımız B şıkkı 8.